Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Orman Genel Müdürlüğü'nden 8500 personel alımı ile ilgili açıklama geldi. İlkokul, lise, ön lisans ve lisans şeklinde kamu personeli alım.com haberi yapmış. Hemen açıklamaların detaylarına bakacağız. Hangi pozisyonlarda nasıl alınacak? Yapılan habere göre teknolojik gelişmelere paralel olarak İHA teknik personeli, İHA pilotu, uçuş teknisyeni gibi uzmanlık gerektiren kadrolar ve bunun dışında en az ilkokul mezunu olan kadrolarda da alımlar olacak arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı 4. Tarım Orman Şurası kapsamında düzenlenmiş olan İklim Değişikliği Sürecinde Ormanlar Atölyesi programına katıldı ve bu programda yaptığı konuşmada arkadaşlar Tarım Orman Bakanlığı bünyesine 8500 kişinin katılacağını açıkladı. Bu 8500 kişinin içinde 3105 yangın işçisi, 3477 destek personeli ve 150 mühendisin yer alacağını da ifadelerine ekledi. Şimdi hemen şartlara bakıyorum. Şartlar demişim. Kadro açıklamalarına da bakalım. Kamu personeli alım.com'da kadro açıklamalarına yer verilmiş. Bugün gene konuşurken böyle arada şaşırıyorum. Artık idare edin. Destek personeli var arkadaşlar. 4000 sözleşmeli personel ve daimi işçi alımı var ve 4500'de mevsimlik işçi alımı var. Hemen bakıyorum, destek personelinde 3477 kişi, daimi işçide 252 kişi, mühendiste 150 kişi, İHA teknik personelinde 75 kişi, İHA pilotunda 30 kişi, uçuş teknisyeninde 10 kişi, pilotta 6 kişi, orman işçisinde 3105 kişi, arazöz operatöründe 812 kişi, grader operatöründe 233 kişi, dozer operatöründe 160 kişi, eskavatör operatöründe 122 kişi, iş makinesi operatöründe 36 kişi, traktör operatöründe de 32 kişi alınacak. Bakanın yaptığı açıklamaya göre bu 8500 personelin alımı zaman içinde kadrolara katılacak arkadaşlar. Peyderpey alımlar olacağı anlaşılıyor zaman içinde. Tam olarak tarih verilmiş değil. Biz de tarihi bekliyoruz ve tarih açıklandığında da zaten alımları, pozisyonları, şartları ve başvuruları nasıl yapılacağını sizlerle paylaşacağız.
Başka bir açıklama şu anda görünmüyor ama olduğunda dediğim gibi paylaşmaları yapacağız. KPSS şartı bazı pozisyonlarda aranacaktır KPSS şartı, bazı pozisyonlarda da aranmayacaktır. Sınavda yazılı veya sözlü sınav yapılabilecek ama bunların bir kısmında yapılacağını düşünüyorum. Bir kısmında özellikle arkadaşlar tekrar bakalım. Mevsimlik işçide sınav olup olmayacağı belli değil. Sözleşmeli personelde muhtemelen olur diye düşünüyorum ama mevsimlik işçide belki sınav olmayabilir de. Artık bunu zaman içinde hep beraber ilanlar açıklandığında, kesin kesin ilan yayınlandığında, yani hem bakanlığın sitesinde hem resmi gazetede ilan yayınlandığında hep birlikte göreceğiz zaten. O zaman sizle ayrıntıları da paylaşmış olacağız. Şimdilik edindiğimiz bilgi bu kadar ama bunu da sizinle paylaşalım istedik. Çünkü bu da önümüzdeki günlerde umut verici güzel bir haber oldu bizim için de. Evet, güncel haberlere devam ediyoruz arkadaşlar. Sizden rica ediyorum videoları beğenelim, paylaşalım ve lütfen sonuna kadar izleyelim. Bu da benim emeğimin karşılığı olsun ve bunun için siz de hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.